Eğitim seti Adobe Illustrator programının son versiyonu ile çekilmiştir. Set sıfırdan başlayıp son aşamaya kadar adım adım anlatmaktadır. İlk olarak programın arayüzünü tanıtıyoruz. Yeni sayfa açma, kaydetme, kapatma gibi temel bilgileriyle başlıyoruz. Daha sonra çizim araçları, renk paneli ve araçlarının tanıtımı, yazı araçları ve detayları, efektler, fırçalar, Select menüsünün nasıl kullanılacağı anlatılmaktadır. Fotoğrafları nasıl deforme ederiz detaylıca öğreniyoruz. Filtreler menüsü, üç boyutlu efektler, Gradient paneli yani degrade paneli, nesnelere grafik style uygulama, pattern yani desen oluşturma, Make with Mesh yazılara şekil vermek, kırpma maskesi nedir? Maske kullanarak geçişler yapmak, Bitmap resmi vektörel bir çizime dönüştürmek, resimleri maskelemek, resimleri deforme etmek ve işinizi kolaylaştırabilecek birçok örnek ve konu anlatımı ile bu bölümü bitiriyoruz. Ardından uygulamalara geçiş yapılıyor. Bu kısımda birçok farklı uygulama yapılmaktadır. Bunlardan bazıları portreyi çizime dönüştürme, illüstratif çiçek çizimi, tasarımın baskı için montajı, fotoğrafı illüstrasyona dönüştürme, poster çalışması.
Logo çizimi, kurumsal kimlik çalışmaları, Mesh aracı ile illüstrasyon çalışma yapmak, siyah beyaz fotoğrafı renkli illüstrasyona dönüştürmek, vektörel çizimler, ambalaj giydirme, web arayüz çalışması, iki kırımlı broşür uygulaması, kurumsal kimlik çalışmaları, siyah beyaz çizimin renklendirilmesi, banner uygulaması ve daha birçok tasarım ile Illustrator programını ileri seviyeye kadar öğreneceksiniz.